Almanya'da iş nasıl kurulur? Biz 25 senedir Almanya'da çeşitli firmalara iş kuruyoruz. Bugüne kadar 600'ün üzerinde firma kurduk. Biz Almanya'da Unternehmensberater denen, Türkçe'ye belki girişim danışmanı olarak çevrilebilen bir mesleği icra ediyoruz. Ve bu mesleği yaparken Türkiye'deki firmaları Almanya'ya çokça taşıdık. Ve onların da yöneticilerine ve sahiplerine oturum izni aldığımız için bu Business Immigration denen iş göçü sektörüne de girmiş olduk. Almanya'da şirket kurmak, resmi şirket kuruluş şekli Türkiye'dekine benzer. Bunu resmi şekli çok iyi bilen birinin, mesela bizim gibi birinin desteğini almanız hoş olur. Pazara giriş desteğini almanız hoş olur. Resmi işlemleri o şekilde teşvikler, piyasa koşulları, bunlar resmi kısmı için. Bir de girişimcilik kısmı var. O kısımda da yine Almanya ekonomisi hakkında bizden bilgi alarak yolunuza devam edebilirsiniz. Teşekkür ederim.